Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyi ve sağlıklısınızdır. Evet, yine bir video ile beraberiz. Her gün olduğu gibi şükürler olsun. Katina destemizle devam edeceğiz. Katina desteli bir aklınızdaki kişi yapacağız. Şu an sadece geçmişteki size karşı düşüncelerini soracağız Katina'ya. Duygularını soracağız. Şu anki güncel duygu ve düşüncelerini soracağız. Ve akabinde olası gelecek için bakalım niyet neymiş, enerji ne olacak onları soracağız arkadaşlar. Evet, benden özel açılım ve danışmanlık isterseniz Instagram hesabım videomuzun altında yer almaktadır arkadaşlar. Oradan randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bir de kanalıma abone olursanız sevinirim canlar. Beraber büyürüz. Şükürler olsun zaten büyüyoruz. Hem beğenileriniz hem yorumlarınız hem de abonelikleriniz için teşekkür ediyorum. Verme alma dengesini bu şekilde de karşılamış oluruz canlar. Beni mutlu etmiş olursunuz abone de olursanız. Hadi bakalım o zaman. Bakalım aklınızdaki kişinin şu anki enerjisi neymiş? Önce bir Katina'ya soralım. Sevgili Katina diyelim. Şu anda beni izleyen canlar için aklımdaki kişi niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin şu anki güncel enerjileri neymiş bir bakalım. Evet, güncel enerjisi bu. Geçmişteki size karşı düşüncesi neymiş ve duyguları neymiş bir bakacağız. Geçmişte hangi duygular içindeymiş ve hangi düşünceler içerisindeymiş onlara bakacağız. Evet, şu anda gündemde size karşı düşüncesi ve duyguları neymiş? Şu anda. Ve son olarak da burası da olası gelecek için niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin olası gelecekte size karşı hem düşünceleri hem de kalbindeki hisleri ne olacakmış? Haydi bakalım. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Enerjiniz enerjim, niyetiniz niyetim olsun ama önce bir tütsümüzü yakalım şöyle. Evet, şifa olsun inşallah arkadaşlar. Evet, beni izleyen canlar adına şifasını kabul ediyorum diyorum. Şöyle buna mı yapalım? Hadi şöyle dursun, elimize koyalım.
Evet, öncelikle aklınızdaki kişinin anın enerjisinde neymiş bir bakalım bakalım. <laughs> Yani o kadar güzel çıktı. Bakın, köpeğin suratı kime bakıyor? <laughs> Tabii ki şu anki gündeme canlar iki aşk arasında kalmış ya da iki insan arasında, iki kişi arasında kalmış enerjiden bahsediyor bize. Bir tarafı gerçekten kıskançlık yaratan, belli ki şunu söyleyebilirim. Öncelikle yasak aşk yaşayan arkadaşlarımız, evli bir partneriniz varsa bu evli partneri sırtını dönmüş bir aklınızdaki kişi var. Yani eşine sırtını dönmüş ve tamamen size odaklı bir gündemi söz konusu. Çünkü bir kıskançlık, bir arızalık durumu olmuş gibime geliyor bana. Bir de çok kıskançtır arkadaşlar. Zaman zaman da aldatılan eşi de simgeler, ailesine bağlı ve nasıl anlatayım? Problem yaratır. Yani problem kadındır biraz. Problem yaratır, kıskançtır, ailesine daha düşkündür. Ama o sevgi bazlı değil de biraz daha ego bari çalıştırdığı süreçlerden geçer. O yüzden bunun da vermiş olduğu belli ki bir problem var. Aklınızdaki kişinin eşi veya partneri varsa onunla ilgili bir problem ve bir enerji azalmasını görmekteyim. Kendini tamamen ondan dışlamış ve tamamen size, dostlarına gelen sabırlı, bekleyen bir kadındır dostlar arkadaşlar. Ve bu durumu da sabrıyla birlikte kullanan, belki kendini güzelliğiyle kullanan, belki aklınızdaki kişinin sizi sevdiğini bilerek onu o sevgiyi kullanarak hem de kendi sevginizle birlikte harmanlayarak aklınızdaki kişiyle güzel bir sürece girmiş ya da girmek üzeresiniz diyor bize. Ve der ki benim aklım fikrim sende, gündemim sensin şu an diyor. Eğer bir yasak aşk içerisindeyseniz. Diğer senaryoda arkadaşlar, evet bir anne figürü olabilir. Eşi ve partneri yoksa bir anne figürü olabilir veya başka bir süreçten geçiyor olabilir. Biraz kıskanmış olabilirsiniz, biraz kaos yaratmış olabilirsiniz veya bu insanla yasak aşk yaşamıyorsanız arkadaşlar bir anne problemi yaşıyor olabilirsiniz ve bu anne problemi de geride bırakan ve yönünü size çeviren ya da çevirecek enerjilerde. Eğer öyle de bir durum yoksa belli ki bir kızma olayı var, bir kıskançlık, güvensizlik var canlar. Bu güvensizlikten kaynaklı bir problem yaşamışsınız ve bir küslük, bir ayrılık yaşamışsınız. Fakat biraz daha sabırla birlikte, biraz daha belki de sizin eylemlerinizle veya onun emekleriyle olacak bir iletişimden de bahsediyor bura bize arkadaşlar. Sabırlıdır dostlar, çok sabırlıdır, bekler. Niçin bekler? Çünkü ona döneceğini bilir.
Onun işine yarayacağını bilir sabrının ve onu çok güzel şekilde de kullanılır. Ama dediğim gibi şu anki gündemi ilişki bazınız ne olursa olsun tamamen kalbi, gönlü size sadık bir kişiden bahseder arkadaşlar. Ya da o enerjide, yani kalbim sana ait. Ne kadar ayrı olsak da, ne kadar uzak olsak da kalbim size, sana ait dediği bir enerjide. Peki geçmişte ne yaşamış? Bakalım. Geçmişte canlar güvensizlik yaşamış belli ki, ya sizi aldattı, biraz önce saydığım senaryolarla ilgili olabilir. Sizi aldatmış olabilir, sizin yerinize başka biriniz tercih etmiş olabilir ve diyor ki bundan dolayı da gerçekten bir tartışma, yatağın kararsızlık yaşamış olabilirsiniz diyor yatağın kartı bize. Ve ayrıca bir tehlike de olmuş, yani aranızda bir problem olmuş ve gerçekten şunun farkına varmış. Aman Allah'ım, yani tehlike çanları çalıyor diyor düşüncesinde ve aslında aranıza giren bu durumla gereksiz bazı düşünceler içerisinde ya da kişiler varsa onları da kaldırmak istemiş düşüncesinde. Yani sizinle Ariman bize tutkudan bahseder. Tensel temaslardan bahseder. Evet, geçmişte sizi çok arzulayan, çok tutkulu bir kişi görmekteyim. Ve bu sadece hani tensel de değil, Ariman kartı bize tutkunun, aşkın, sevginin ruhudur. Bunlarla beraber gelen bir kişi var. Fakat kendi kendini yiyip bitirdiği de bir süreç olmuş. Ya siz ona güvenmemişsiniz ya da o size güvenmemiş geçmişte arkadaşlar. Ve aranızda gerçekten bir ikilem, bir tartışma, düşünce, fikir ayrılığı yaşamışsınız. Üzülmüş mü? Evet, üzülmüş. Onu söyleyebilirim. Fareler bize biraz daha hani kemirgen oldukları için <laughs> arkadaşlar içini kemiren bazı durumlardan kaynaklı da sizinle belki de evet başta çok ateşli, çok hızlı, çok güzel günleriniz olmuştu. Ama an itibariyle ya da geçmişte öyle bir olay yaşamışsınız ki ikilemde kalmış ki size olan tutkusu, aşkı hala varmış ama engellere takıldığı da bir süreçte ve biraz da tabii ki ondan dolayı sizin güveninizi kaybettiğim, yani ben onun güvenini kaybettim dediği de zamandan geçmiş arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yani evet.
Belki de bir dava olayı vardı arkadaşlar. Bir mahkeme, bir dava olayı vardı. O da olabilir. Bunun sonucunu belki de bel bağlayan da bir aklınızdaki kişi olabilirdi. Bu konu uzadıkça ve sonuçlanmadıkça da size vermiş olduğu güvensizlikten kaynaklı da belki de siz kendinizi çektiniz. Artık onunla daha fazla ilgilenmiyorsunuz, daha fazla beraber olmuyorsunuz ya da ona biraz daha beraberseniz bile soğuk davranmışsınız ve diyor ki şöyle düşündüm diyor. Evet, bizim artık ilişkimizde tehlike çanları çalıyor. Ama ne kadar tehlike çanları çalsa da benim ona olan tutkum, özlemim de geçmiyor. Ne yapacağım modunda düşünmüş canlar. Kalbine baktığımdaysa ay yani kalir. Çok güzel. Evet, kalbine baktığımdaysa da sizinle bir tartışma yaşamış olabilir geçmişte. Yüz yüze geldiğinizde size kendini anlatmaya çalışmış olabilir. Size karşı duygularını anlatmış olabilir. Engel olan durumları anlatmış olabilir ve bundan dolayı da bir tartışma yaşadığınızı görmekteyiz. Ama şunu söyleyebilirim ki geçmişte aklınızdaki kişi gerçekten aranızdaki engel olan kişiler ya da olayları kaldırmak istediği düşünce ve hissiyatlardaymış arkadaşlar. Ve diyor ki benim ona olan sevgim, benim ona olan tutkum hem kalben hem de düşünce olarak da hala devam etmekte. Aslında yeni sürekli sizin aslında yeni yeni maceralara da atılmak istemiş ama belli ki bulunduğu sorumlulukları var. Belli ki kendi tabularını yıkamayan, sınırlarını aşamayan bir karakter aklınızdaki kişi. Bunlara biraz yenik düşmüş gibi geldi bana. Bir tartışma konusu var ya. Evet, yani bir tartışma, bir can sıkıcı mevzular olmuş. Evet, aslında onları da böyle süpürmek istemiş. Yani aranızda engel olan her şeyi süpürmek istemiş. Ama belli ki şimdi bakacağım gündeme ama farelerden dolayı, yani onun hayatında ya da sizin hayatınızda güvenilmez, bencil, gerçekten insanın kafasını ütüleyen, vır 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 vır, didik didik diden insanlardan kaynaklı da beraberliğinizi tam anlamıyla yaşayamadığınızı söylüyor bize arkadaşlar. Ve bu da belli ki ya size ya ona güven vermemiş. Ama şunu söylemeliyim ki geçmişte gerçekten sizi seven, size sevgi ve tutkuyla bağlı da bir kişiymiş. Gündemine baktığımda ise arkadaşlar, gündeminde evet net bir şekilde şu an gündeminde Şu an o kadar masum, o kadar güzel görüyor ki sizi ve gerçekten de düşüncesinde ideal bir eşsiniz onun için. Tatleret bize ideal bir eşten de bahseder ayrıca. Ve size her baktığında da ya da sizi her düşündüğünde de şu dönem duygularında bir artış, hislerinde bir artış ve görme isteği yoğun bir şekilde kendisinde var ve biraz da tutkusuyla hala bitmiş değil şu anda da. Ve diyor ki tekrar biraz bencil yapıdadır arkadaşlar. Yalnızlığı sever, narsist ama yorucu, yani yorucu bir adamdır. Fakat ilişki bitse bile o ilişkiden bir türlü gidemeyen de bir yapısı var canlar. Ve diyor ki evet narsist bir insanım, bencil bir insanım. Belki kendi çıkarlarım için bazı durumlara girdim ya da çıktım. Ama ben ne yaparsam yapayım şu anda seni hayatımdan çıkaramıyorum. Seni düşüncelerimden çıkaramıyorum. Bir türlü senden gidemiyorum. Gözüm hep sende, gözüm hep senin üstünde. Yani seni görmek istiyorum sürekli. Sesini duymak istiyorum. Seni görmek istiyorum. Ve bu duygumun artışının nedeni de senin bana vermiş olduğun o masumiyet, o gerçek his, o gerçek hissiyatlar. Seni düşündüğümde aklımda gerçekten bunlar beliriyor. Ve çok heyecanlanıyorum. O yüzden gidemiyorum. Çünkü sana olan sevgim, sana olan tutkum düşüncemde, hayalimde hala devam etmekte. Aranızda ne olursa olsun, ilişkiniz ne olursa olsun, ister yasak aşk yaşayın, isterseniz yaşamayın arkadaşlar. Her iki tarafta bekar olsun. İlişki durumunuz ne olursa olsun bu insan şu dönem ciddi anlamda yoğun bir şekilde sizi düşünüyor ve aklından çıkmıyorsunuz arkadaşlar. Ve diyor ki tutkumda, kalbimde, beynimde seni çok arzuluyor ve çok istiyor. Seni sürekli görmek istiyorum. Biliyorum gitmeliyim, belki ayrılmamız gerek ama seni de unutamıyorum. Bir türlü senden vazgeçemiyorum. Çünkü beni gerçekten çok heyecanlandırıyorsun. Ve ben seni gördüğüm an duygularıma hakim olamıyorum ya da düşündüğüm an duygularıma hakim olamıyorum diyen de bir aklınızdaki kişi var şu an arkadaşlar. Kalbinde ise şah, mezar. Oo, şöyle bir durum var. Bakın şah bize net bir şekilde yasak ilişkideki bir erkekten bahseder. Aşkı sever, çok etkileyicidir. Konuşması çok iyidir. Hitap edeni çok iyi hitap etmeyi çok iyi bilendir. Ama uzun süreli bir ilişki adamından bahsetmez. İşte aklınızdaki kişi de der ki kalbinde evet o şekilde şu an bu ilişkiye çok uzun süreli bakmamıştım. Fakat artık bu durum tamamen bitti. Artık kendi eğer yasak aşk içerisindeyse arkadaşlar, aklınızdaki kişi bir yasak aşk içerisindeyseniz bu durumu sonlandırmış gibi geliyor kalbinde. Çünkü Kendini <laughs> evli olarak görmüyor. Çünkü eşine ait görmüyor. Tamamen size odaklı. Zaten enerjide de çıkmıştı hatırlarsanız. Size odaklı, size yüzü dönük bir minnoş köpeğimiz vardı. Ve eşini de geri bırakmıştı demiştik. Şah da bize der ki artık bu durum benim kalbimde bitti. Ben ne istediğimi biliyorum. Evet, evli olabilirim ya da hayatımda üçüncü bir kişi ya partnerim olabilir ama ben onu istemiyorum. Kalbim ona ait değil. Benim kalbim sana ait hissiyatında şu dönem. Eğer yasak aşk ilişkisi içerisinde değilseniz arkadaşlar, ikinci senaryodan bahsediyorum. Her iki taraf da bekarsa artık bu uzun süreli hayatta ben ilişkiye giremem, ben bağlılık istemem, aman benim özgürlüğüm, aman benim param, aman benim arkadaşlarım, aman benim annem babam diyen biriyle beraberseniz veya kendi egosuyla savaşan bir insanla beraberseniz, hem kendi hem de egosu olarak bu durumu bitirme kararı almış arkadaşlar hissiyat olarak. Nedeni ise sizden vazgeçemiyor olması ve bu ilişkiden gidemiyor olması. Evet denedim diyor, bitmeyi bitirmeyi denedim, unutmayı denedim ama hiçbir şekilde onu şu an unutamıyorum. Deli gibi onu tutku ve arzuyla istiyorum. Ve ben onu seviyorum diyor. Bakın bu adam sizi ya da bu kadın sizi seviyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Hem de tam anlamıyla seviyor. Evet başta yapmamış olabilir. Başta çok gerçekten bu duygulara kapılacağı şekilde hissetmemiş olabilir. Ama burada der ki hayır, ben onu seviyorum. Ben onu özlüyorum. Ve ben onu kalbimin en derininde saklıyorum. Ve o bana gerçekten şu an bile bulunduğum, yaşadığım durumlar beni sıksa da, bunaltsa da, karmaşa içine soksa da ya da belirsizlikler, netsizlikler oluşmuş olsa da onu ne zaman düşünsem de heyecanlanıyorum. Yüzüme bir gülümseme geliyor diyor. Çünkü ben ondan vazgeçemiyorum, seviyorum diyor ya. Güneş kartı, şükürler olsun ki aranızdaki bu durum neyse bitmiş ya da iletişimsizlik her neyse ona bir güneş etkisiyle birlikte bir yeniden doğuş yaşanacak arkadaşlar. Evet, şu anki gündeminde dediğim gibi bariz siz var, sizinle beraber olma isteği, sizinle görüşme isteği yoğun bir şekilde var. İlişki durumunuz ne olursa olsun. Bakalım olası gelecekte. Evet. Aral. Şimdi olası gelecekte yine iki senaryo yapacağım. Eğer aklınızdaki kişi bir babaysa, ciddi anlamda aile babasıysa ve Bir üzüntü yaşayabilir. Üzüntüsü de çocukla ilgili olabilir arkadaşlar. Evet. Ben her şeyi aşabiliyorum diyordur. Gerçekten tüm engelleri aşabilirim. Ama eğer bir çocuk mevzusu varsa daha bize güçten de bahseder. Açıkçası çocuk mevzusu onun elini ayağını bağlayacak gibi. Eğer bir çocuğu varsa, evliyse çocuğundan kaynaklı, ebeveyn olmasından kaynaklı ve ona çok düşkün olmasından kaynaklı üzüntü yaşayabilirim düşüncesi var. Onu söyleyeyim. Ve o yüzden de hani o çocuğun zarar görmemesi adına hem psikolojik olarak hem de manevi olarak size karşı eylemlerini biraz yavaşlatabilir. Onu söyleyeyim. Ama kalben evet aral olmuş. Bakın Tagral'dan, Şah'tan tamamen ayrılmış. Olası gelecekte aral olmuş size. Eğer öyle bir senaryo içerisindeyseniz bu durum biraz canınızı sıkabilir. Eğer öyle bir durum yok ise arkadaşlar artık tamamen sizi sıkan, sizi üzen, sizin beraberliğinize engel olan, ciddi anlamda ilişkiye, size, kendisine zarar verecek şeylerden, üzüntülerden tamamen uzaklaşmak adına ya da uzaklaştırmak adına Aral karakteriyle size gelmek isteyen ve engelleri zor da olsa aşmak isteyen bir aklınızdaki kişiyi görebiliyorum arkadaşlar. Çünkü dağ kartı dediğim gibi bize güçten, engellerden de bahseder zaman zaman ve ona vermiş olduğu üzüntülerin de diyor ki evet ben de farkındayım, ben de üzülüyorum, engellerimiz var arada. Belki sorumluluklarım, belki senin sorumlulukların ama şunu bil ki diyor, ben sana çok sadık olarak geleceğim ve bu üzüntüleri, bu engelleri ya da seni ve beni ciddi anlamda ilişkimizi tehlikeye sokacak durumları arkama alarak gelmek istiyorum diyor. Sadık bir erkek olacak gibi. Evet. Ve biraz da sanki sahip çıkacak gibi geliyor bana. Ama dediğim gibi bir grup içinde eğer evliyse ve çocuk varsa bu çocuğun zarar görmemesi için hem maddi hem de manevi olarak ne kadar sadık olsa da size arkadaşlar sanki biraz sorun yaşayacaksınız gibi geliyor ilişkide çocuk konusundan. Ama genel itibariyle engelleri de kaldırma açısından bir eyleme girebilir. Çünkü üzgün. Gerçekten üzgün. Sizinle aranıza giren neyse, engel neyse onu üzmeye de devam edecek arkadaşlar. Peki neymiş bakalım mı? Daha detaylı ver bakalım.
Evet, seni boynu bükük bırakmak, seni iletişimsiz bırakmak istemiyorum. Ve evet, bu süre zarfı içerisinde olası gelecekte belli ki bir müddet ya iletişim olmayacak ya biraz iletişim kesilecek arkadaşlar. Yani Asiranta ve Tagral aslında ikisi de bence birbirine eşdeğer ruhlardır. Eş olarak ben görürüm. Asiranta da sadık bir karakterdir. Aral da sadık bir karakterdir arkadaşlar. Ve diyor ki evet, olası gelecekte eğer sana karşı iletişimim azalırsa, eğer seninle görüşemezsem bu beni gerçekten çok üzecek ama bil ki seni sevmediğim anlamında değil diyor. Sorumluluklarımı yerine getirmem gerekli olduğu bir zamandan geçiyorum. O yüzden seninle iletişimimi kesebilirim. İstemeyerek, üzülerek diyor arkadaşlar. Evet. Kalbi. Oo, şükürler olsun ki Atart var geldi. Evet arkadaşlar, olası gelecekte de zaten kalben evet düşünce olarak bu şekilde düşünüyor olabilir. Olası gelecekten bahsediyoruz. Fakat akabinde evet kısa bir görüşme olmayabilir. Gerçekten sorumluluklar ve engellerden kaynaklı bir iletişim azlığı, iletişiminiz kesilebilir bu insanla. Ama kalben daha fazla dayanamayacağını da görmekteyiz. Çünkü hem hanesi varsa hanesine olan dengeyi düzeltmek adına bir eylemde bulunup sizinle görüşmemeyi kabul etmeyecek. Eğer yasak aşk varsa. Eğer yasak aşk yoksa hep iki senaryoyla gidiyorum arkadaşlar. Dikkatli dinleyin. Gerçekten bu iletişimsizlikten sonra, bu üzüntüden sonra ya da bu inzivadan sonra diyeyim, olası gelecekte sizinle yeniden başlamak adına ve bu başlangıçta gerçekten somut olacak arkadaşlar. Ev ve atar çok güzel iki karttır. Artık seninle bir konuşma yapacağım ve seninle ciddi bir döneme geçmek için olacak bu konuşmam dediği de kalben hissiyatlar içerisinde. Evet, ona karşı boğazınız düğüm düğüm ve biliyor, konuşmak isteyip, söylemek isteyip de söyleyemediğiniz birçok şeyin farkında ve diyor ki evet ben onu da gerçekten biliyorum. O konuşmayı da yapacaksın. O konuşmayı da yapacaksın. Ama öncelikle olası gelecekte dediğim gibi sanki bazı engelleri de kaldırması gerekti olduğunun farkında veya kaldırılamayacak bir engelse arkadaşlar en azından düzene sokma adına bir eylemde bulunacak ve akabinde sizinle olası gelecekte verdiği bu esi tekrardan gündeme birleşme adına taşıyacak gibi geliyor. Evet, bu gidip gelmeler düzelecek arkadaşlar. Oo, çok güzel. Harika. <laughs> Samyeli karşılaşmadır, buluşmadır, ailedir, aşk hayatında olumlu gelişmeleri simgeler arkadaşlar. Ve evet, aklınızdaki kişi de git gel yaşadığı bu süreci şükürler olsun ki tamamen sabırla birlikte mükafat olarak size sunacak arkadaşlar. Bir buluşma, bir görüşme olası gelecekte yaşayacaksınız ve akabinde de zaten ev kartı ve deve kartıyla deve kartı zaten zorluklara dayanmaktır. Belki yer değişikliğidir ve kısmet kimileri için de kısmettir arkadaşlar. Bu insan olası gelecekte ufak bir belki ayrılıktan sonra tekrardan size adım atacağını, tekrardan iletişim haline geleceğinizi ve bu seferki görüşmenin çok ciddi size eylemleri olacağını söylüyor bize. Evet, olası gelecekte size karşı bir eylemi olacak bu insanın ve bu insan sizi sevmekten vazgeçmeyecek. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Soralım mı? Peki olası gelecekte bir kavuşma olacak mı? Evet. Aa, bulutlar güzeldir. Gamhant enerjisi. Hı hı. Evet, 7 tane alacağım arkadaşlar. Oo, arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var olası gelecek. Olası gelecekte sanki biraz rüzgar değişiyor gibi. Nedeni ise bakın Selçuk Sasa çok güzel bir kadındır. Ve sizin adamınız ya da Turan olacak. Turan olarak gelecek. Onu söyleyeyim size. Güçlü, sadık, uyumlu, iyi geçinen bir kişiden bahseder. Ve diyor ki evet ben sana geleceğim ama net şunu alıyorum. Siz beni izleyen arkadaşlar bir gamhant enerjisine bürünmüş olabilirsiniz o geldiğinde. Evet, size aşkla sevgiyle gelecek. Gördüğünüz gibi bakın kalbin yılan kalp var ama bakın başka biri de sanki var. Evet, o sizle geldiğinde sizin hayatınızda sanki yeni birileri olabilir ve ona dayanamayıp bazı sorunlar çıkartabilir size. Sizi kaybetme korkusu yaşayıp fevri sözler söyleyebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun ama sizi ona bırakmayacak. Sizi biraz daha özgür ruhlu, biraz daha onu artık beklemeyen, biraz daha kendi gücünüzün, kendi güzelliğinizin farkına vararak sanki eylemler yaptığınız fikrine girmiş ya da girecek olabilir arkadaşlar. Ama ne olursa olsun bu durumu bitirecek. Çünkü ikiniz de birbirinizi gerçekten seviyorsunuz.
Kalp, her türlü kalp ama yılan çıkması tabii ki araya giren engellerden bahseder. Ama <laughs> net söyleyebilirim ki aklınızdaki kişi size tekrardan geldiğinde sizin hayatınızda ya biri olacak ya da o öyle enerjilerde hissedecek ve ciddi anlamda sizi kaybettim korkusuna girerek de gerçekten sabırla bir şekilde size sahip çıkarak ilişkisine sahip çıkacak gibi gözüküyor. Çünkü sizden asla vazgeçmeyecek bir aklınızdaki kişi var gibi arkadaşlar. Hadi bir tane de size yeni kartlarımızdan seçmek istiyorum. Beni izleyen arkadaşlar bir tane mesaj almak istiyorum. Haydi bakalım. Evet. Suçluluk duygusu. Wow. Bakın bir suçluluk duygusu çalıştıracak aklınızdaki kişi. Ya da siz diyor ki sakın, eğer size okuyorum ben bunu arkadaşlar. Eğer suçluluk duygusu ile ne yapmanız gerektiğine karar vermeniz gerekiyorsa sakın vermeyin. Çünkü yalnızca kendinize karşı dürüst olduğunuzda anlayabilirsiniz size gelen cevabı diyor. Evet, kesinlikle dürüst olun diyor bu kartımız arkadaşlar. Kendinize karşı ve etrafınızdakilere karşı dürüst olun. Kesinlikle suçluluk duygusu altına girmeyin. Eğer suçluluk duygusu altına girerseniz de doğru karar veremeyeceğinizi söylüyor arkadaşlar. Bu insan size. Kendinize karşı ve etrafınızdakilere karşı dürüst olun lütfen dedi bize kartımız. Yani size de olabilir, aklınızdaki kişiye de olabilir tabii ki. Ortak aldım. Ama ben sanki bize geldi gibi geldi <laughs> bana. Evet, bugünkü açılımımız bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin, olur mu? Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.